www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu.
Her bir yerde Mevlana ile ilgili her bölümün başında sözler, ne alakası var hastalıkla diye anlatmak zorunda kalıyordu. Belki şunu da şöyle şey yapabiliriz. Açıp bakabiliriz. Şimdi derneğin.
Burnun tıkanıyor, aksiliğe bakar mısın? Yani.
Merhaba, evet Urfa'da olmaktan çok memnunum çünkü uzun yıllardır Urfa'da ve Güneydoğu'da çok gezen biri olarak gözlemim aslında sağlık konusunda birçok şeye ihtiyaç var. Kanser de toplumsal bir hastalık ve toplumsal sağlık sorunumuz. Fakat Urfa'da hala bir kanser derneği yok. Hatta Güneydoğu'nun hiçbir ilinde yok ne yazık ki. O yüzden ben büyük annem, Boşnak büyük annemin adına kurduğum Pembe Hanım Derneği adına İl Sağlık Müdürlüğü ile ortaklaşa olarak bir program düşündük. İl Sağlık Müdürlüğü de sağ olsun bu projeyi çok sevdi ve destekledi. O yüzden de aslında önce doktor bir arkadaşımız geldi. İl sağlık çalışanlarına bir seminer verdi 50 kişiye ve bu Urfa'da ilk kez oldu. Hastalarla sağlık çalışanları hastaya nasıl davranacaklarına dair bir eğitim programı bu. Bütün dünyada uygulanan çok başarılı bir eğitim ve İl Sağlık bu eğitimi aldı. Şimdi de 25'inde İl Sağlık Müdürlüğümüzle yine birlikte Urfa'da kanser hastalarına sesleneceğiz ve bu konuda toplumu bilinçlendirici bir konferans vereceğim. Derneğimin yönetim kurulu ile birlikte buraya geldim. Derneğin kurucularından ve yönetimde olan Asuman Yazmacı Hanım da bize konağını açtı ve konuk etti. Böylece o da bizim sponsorumuz oldu. Urfa'dan sponsorluk almış olduk yani bu sayede. Ve biz Pembe Hanım olarak yaptığımız etkinlikleri anlatacağız. Neler yapıyoruz, neden bunları yapıyoruz. Ayrıca da kanserle yaşıyorum diye Türkiye'de ilk defa yazılan çok geniş içerikte olan kitabımı da hastalara karşılıksız olarak vereceğiz. Bilinçlenmelerinde rol oynayacak, onlara yön gösterecek, ne yapmaları gerektiğini anlatacak bir kitap çünkü bu. Gerçekten kanseri yenmek için iki şeye ihtiyacınız var. Bilgiye ve sevgiye. Kanseri bilgi ve sevgiyle yenebilirsiniz ve erken teşhisle yenebilirsiniz. Kanser aslında yenilebilen bir hastalık, tedavi edilen bir hastalık ama ancak erken teşhis edilirse. Bunun için de bilgiye ihtiyacınız var. Kanser olmamanız için neler yapmalısınız?
Olduğunuzda bunu erken teşhisle nasıl çözebilirsiniz ve başka hastalara nasıl umut verebilirsiniz diye. Çünkü umut her zaman ilaç kadar değerli ve topluma hizmet etmek de bizim görevimiz diye düşünüyorum.
Neden Şanlıurfa'yı seçtiniz?
Şanlıurfa'yı seçmemin nedeni kurucum Pembe Hanım Kanser ve Kanserli Hastalarla Dayanışma Derneğimizin kurucularından biri Cevahir Asuman Yazmacı, Cevahir Konağı'nın sahibi. Ve benim bölgede 5 yıl çalıştım GAP idaresiyle. Urfa ilk başladığım yerde. 96'dan itibaren Urfa'da birçok çalışma yaptım. 8 Mart Kadınlar Günü'nü ilk defa Urfa'da yaptık ve birçok sosyal etkinliği Urfa'da yaptık. Ve de Urfa'da Kanser Derneği yok. O nedenle bunlar Urfa'yı seçmemde neden oldu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, bak. Allah para verecek. Kapıyı açabilirse yollar da kapıda.